Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sizlerle beraber memleket meselesi diyoruz. Vol 2'yi çekiyoruz ve sokaklarında top oynadığım güzel şehrim Bandırma'mın Bandırma sporuyla, güzel takımımızla Bandırma sporumuzun hakkında sizlerle beraber biraz muhabbet etmek istedim. Dediğim gibi serinin ikinci videosu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Orada bir eksiklik görüyorum. İzlemelerden yana bir sıkıntı yok ama destekleriniz bizim için önemli. Şimdi Bandırmaspor hakkında 2019'a gideceğim. 2019, 2020, 2021, 2022 ve bu sezon hakkında şöyle biraz değerlendirmeler yapmak istiyorum. Çünkü yükselen form grafiğiyle Başkan Onur Göçmez'in geldiği zaman Bandırmaspor'un başına başkan olarak söylediği bir laf vardı. Bandırma'yı adından çekinilerek bahsedilecek bir takım haline getireceğim diye söz vermişti. Ve sözlerinin hepsine durdu tabii. Onur Göçmez için, başkan için, saygıdeğer başkanımız için ayrıyeten bir parantez açacağım. Ama bunu söylemek istedim baştan. Şimdi öncelikle 2019-2020 sezonundan başlamak istiyorum. İkinci ligden birinci lige yükselen bir Bandırmaspor vardı. Serdar Bozkurt'la beraber. Teknik direktör olarak da ilk senesiydi kendisinin. Lisansta bir problemi olduğu için, yani daha doğrusu problem derken şöyle, şu an nasıl mesela Volkan Demirel gibi, Emre Belözoğlu gibi isimler asil teknik direktör olarak, birinci kişi olarak teknik direktör olarak yedek kulübesinde durma olayları yoksa ve bunlarla alakalı başka isimler yazılıyorsa aynı konu o sene Bandırmaspor için de geçerliydi. Daha doğrusu Serdar Bozkurt için geçerliydi ve Bülent Merey kayıtlardaydı biliyorsunuz ama takımın başında Serdar Bozkurt vardı. 28 maç 60 puan artı 32 averaj ve benim gibi bu istatistikler güzel istatistikler bu arada. İyi rakamlarla birinci lige yükseldi Bandırmaspor. Serdar Bozkurt'la alakalı spekülasyonlar çıktı. İşte siyasi bağlantıları, teknik direktör olan abisi. Tabii bir dahaki sezona geçtiğimiz zaman, o sezonu konuşacağımız zaman göreceksiniz. Yani bu tür şeyler kulüplere her zaman zarar verir. Nasıl ki dediğim gibi Emre Belözoğlu ile alakalı mesela geçen sene problemler çıkmıştı. Televizyona bağlanmıştı. Cem Dizdar'la problem yaşamıştı. Böyle şeyler kulüplere her zaman zarar verir diye düşünüyorum. Ama neticede Bandırma iyi istatistiklerle birinci lige yükseldi. Batuhan Karadeniz yarım sezonda 9 gol attı. Hüseyin Bak 8 gol, Sinan Akaydın ve Erkan Taşkıran 7'şer golle öne çıkan isimler oldular. O sezon Bandırma için iyi bir sezondu. Sonra 2020-2021 sezonu geldi. Başkan dedi ki biz burada önce kalıcı olmalıyız. Yani her videoda bahsettiğim şey şu. Yani benzer konular açıldığı zaman bahsettiğim şey şu. Bir ligden Bir üst lige yükseliyorsanız eğer asıl birinci hedefiniz o ligde kalıcı olmaktır. Ve başkan gerçekten buradaki tutumu çok önemli diye düşünüyorum. En azından takımı mental olarak biraz rahatlatmıştır böyle bir söylem. Yani öyle düşünüyorum. Bandırma'daki tribündeki dostlarımıza tabii uzun bir süredir Bandırma'da değilim ama bu tarzda çok yorum aldım. Yani bu tutumunun ne kadar doğru olduğunu, hoş Bandırmaspor taraftarı başkanını ve takımına gerçekten çok ciddi destek veriyor. Onlara sahip çıkıyor, arkasında duruyor ve ellerinden geldiği kadar da maçlara gittiklerini, tribünde de destek verdiklerini, boğaz patlattıklarını biliyorum. Çocukluğum çünkü orada geçti. Okuldan kaçıp Bandırmaspor tribünlerine önce simit ayran, sonra boğazımız patlayana kadar maç zamanı Bandırmaspor gerçekten çocukluğumun çok önemli bir yerinde benim için. 2020-2021 sezonunda 1. Lig'de tam da aslında beklediğimiz şey oldu. Yani lige tutunma evresi olarak geçti aslında Bandırmaspor için. 11. sıra 42 puan. 48 atıp 51 gol yemişler. Eksi 3 averajla. Ve teknik direktör Serdar Bozkurt'la yollar ayrıldı. Metin Diyadin geldi. Orada bir garip bir olay oldu. Yani maça çıkmadan gitti. Arada bir iki haftalık bir boşluk var. Sözleşmesinde sıkıntı oldu diye biliyorum ben. Onun yerine de Mustafa Gürsel geldi. Sonrasında zaten biliyorsunuz geçen seneki o Süper Lig'in kapısından dönen Bandırmaspor gerçekten müthiş bir yönetim. Başkanından tutun teknik direktörüne, sağlık ekibinden tutun yedek bekleyen oyuncusuna kadar gerçekten kenetlenmiş bir Bandırmaspor vardı. Başkanın da dediği gibi ligde kalıcı olmak ilk hedef ve gerçekten de ligde kalıcı olmayı başardı Bandırmaspor. Dişinden tırnağından kazıya kazıya şu an 1. Lig'in en çekinilen takımlarından biridir. O sezonla alakalı istatistiklere şöyle bir bakmak istiyorum. Pote 8 gol 2 asist, Del Valle 6 gol 2 asist, Doğancan Davas biliyorsunuz şu an Giresun'da, Giresunspor videosunda Memleket Meselesi Vol 1'de Doğancan hakkında yorumlarım vardı. O videoya da şöyle bir uğrayın, bir like atın arkadaşlar. Doğancan 5 gol 2 asist dedik. Rayo 5 gol 6 asistle öne çıkan isimler oldular o sezon. Doğancan'la alakalı tabii Giresunspor videosunda konuşmuştum ama Bandırmaspor tarafını da konuşmak lazım Doğancan'ın. Çünkü oradaki performansını burada bir türlü gösteremeyen bir Doğancan var. Ben bunu şunu bağlıyorum. 1. Az süre alıyor olması. 2. Az süre almasına bağlı olarak tribünden de beklediği desteği almadığını düşünüyorum ben. Yani bunu gördüm. Yani Ankara Spor maçında biliyorsunuz sahadaydı. İlk 11 olarak çıktı. Ama nedensiz bir ön yargı var gibi geliyor bana Doğancan'a. Çünkü Bandırmaspor'daki oyununu bildiğim için yani potansiyelinin olduğu belli. Bandırmaspor'da Doğancan nereliydi? Edirneli olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Hep destek, tam destek bir Bandırmaspor taraftarı vardı. Kronikler onu bağrına bastı. Gerçekten Bandırma'nın evladı gibi gördü. Dediğim gibi o da oyun olarak karşılığını verdi. Yani Doğancan'ın bir sonraki 2021, yani geçen seneki performansına da bakacağız. Rakamlarına da yansımış. Yani Doğancan aslında bir takımda size katkı verebilecek oyunculardan bir tanesi ama Giresunspor'da yeterli desteği, mental olarak yeterli desteği görmediğini düşünüyorum ve fiziksel olarak Bandırmaspor'daki kadar yırtmadığını düşünüyorum. Çünkü biraz saha içinde kendinizi hırpalamak hem taraftara gaz verir, hem teknik direktör açısından güveni arttırır, hem de bu skorlarınıza yansır. Nitekim 2020-2021 sezonları arasında Doğancan 5 gol 2 asistle oynamış ve Rayo 5 gol 6 asist dediğim gibi. Doğancan'ın durumu bu şekilde ve ortalama bir yerde puan tablosunda 11. sırada 42 puanla Bandırmaspor o sezonu kapattı. Asıl konuşacağımız şeyler geçen sezon için geçerli. O yüzden bir an önce oraya gelmek istiyorum. 2021-2022 sezonu. Bandırmaspor'un şampiyonluk için kenetlendiği, müthiş bir havanın yakalandığı, tamamen yenilenen bir kadrosuna, neredeyse tamamen yenilenen bir kadrosuna, yani Doğancan ve birkaç ismi sayabiliriz bunlarla beraber. Giresunspor'dan da Landel gelmişti Bandırma'ya biliyorsunuz. Aralıklı olarak 3, 4, 5 maçlık galibiyet serileri. Sonra araya 2 maç beraberlik, bir maç mağlubiyet ya da bir maç mağlubiyet, 2 maç beraberlik gibi, bir maç beraberlik gibi boşluklar girdi. Ama genelde 3-4 veya 5 maçlık galibiyet serileriyle geçilen, 3. sırada tamamlanılan, 36 maçta 62 puan toplamış, 56 gol atmış, 34 gol yemiş, artı 22 averaj ve aslına bakarsanız bizim birinci ligimiz gerçekten çok zor bir lig. Yani bütün takımların canını dişine takarak oynadığı, tabii bu maç satma olaylarına falan hiç girmeyeceğim. O konuya girersek çıkamayız ama Bandırmaspor'dan hiç öyle bir şey beklemedim bugüne kadar, çocukluğumdan beri. Gerçekten kenetlenilmiş, deplasmanda Balıkesir'e 5-1 bir galibiyeti var. İçeride 3-0 yendiler biliyorsunuz. O bir önceki senenin 5-0'lık mağlubiyetin intikamı olarak. Yani Bandırma 2021-2022 sezonunda geçen sene yapması gereken, bir takımın şampiyon olmak için yapması gereken her şeyi yaptı aslında. Şöyle bir istatistiklere bakmak istiyorum oyuncu bazında. Kenny 13 gol 6 asist. Yani Kenny'yi Şöyle anlatıyor kronik taraftarlar, kronik arkadaşlarımız. Bir gün bir adam indi Bandırma'ya <laughs> ve o adam adını hiç kimse bilmiyorken bir anda Bandırmaspor'un, daha doğrusu birinci Lig'in birinci lige yön veren oyunculardan biri oldu. İlk 7 maç yok. İlk 7 maç oynamadı. Sonra 8 hafta 8. haftada Adana maçı, Adanaspor maçı 46. dakikada oyuna giriyor ve hat-trick yapıyor. Güzel bir başlangıç değil mi? Yani düşünün ki bir oyuncu geliyor. Takımın bütçesi ortada. Neticede birinci lig takımı. Yani bin liraların bile hesabının yapıldığı bir noktada siz transfer yapıyorsunuz ve aldığınız oyuncu ilk 7 hafta forma giymiyor. Sonra 8. hafta bir başlıyor atmaya, <laughs> 13 gol 6 asist. Gerçekten Kenny ile alakalı çok güzel şeyler duyuyorum. Hala da bu akşam kıymetli bir Bandırmaspor taraftarımızdan, çocukluğundan beri Bandırmaspor'a gönül vermiş insanlardan, çok sevdiğim bir kardeşimden bu yorumları aldım. Yani Kenny ile alakalı çok duygusal konuşma yaptı bana. Milutin 7 gol atmış. Doğancan 7 gol 2 asist. Yani az önce söylemiştim. Yani bir şekilde bu şampiyonluk yarışında size katkı veren oyunculardan biri olmuş. Kerim Avcı 6 gol 5 asist. Gerçekten Bandırmaspor taraftarı onu çok seviyordu. Benim de severek takip ettiğim oyunculardan bir tanesi. Giresun'dan Bandırma'ya gelen Landel 5 gol atmış. Landel'in orta sahadaki o direnci, bitmeyen dinamizmi, tabi bazen eğlenceli bir de oyuncu aslında. Sakarlığı da tutuyordu Giresunspor'da en azından. Bandırmaspor'da biraz daha orta sahaya dinamizm kattığını düşünüyorum ben Landel'in. Bu bakımdan geçen seneki o şampiyonluğa oynayan Bandırmaspor'da önemli bir parçaydı Landel diye düşünüyorum. Kenny ile alakalı konuştuk. Dediğim gibi bir önceki seneye bakarak aynı şekilde benzerlikler var. Yani 3-4 maçlık galibiyet serileri, genel olarak iç sahada favori olan bir Bandırma. Genelde puan kayıplarını yüzdeli, büyük bir yüzdeyle deplasmanda yaşamış. Yani puan kayıplarını deplasmanda, iç sahada daha çok favori olarak gösterilen ve skorlara da yansımış tabii bu bir Bandırmaspor vardı. İki tane olay var. Biri diğeriyle de çok bağlantılı. Önce Bursaspor'dan başlamak istiyorum. Bursalı kardeşlerimiz Bandırma deplasmanında 4-2 Bandırma'ya kaybediyorlar ve o maçta Bandırma'da küme düşmeyi garantiliyorlar. Hala unutulamayan bir gün ve iki şehir arasında hala soğuk rüzgarlar estiğini duydum. Yani hala daha bu meselenin kapanmadığını, Bursaspor taraftarının Bandırma'ya bir şekilde tilt olduğunu. Hoş şeyler değil bunlar ama arada bir akıl oyunu var. Yani nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Bandırma'nın her türlü playoff'a kalacağı belli. Ama ilk maçı içeride mi oynayacak, dışarıda mı oynayacak gibisinden bir konu var. O yüzden Bandırma aslında bir akıl oyunu yapıyor maçı kazanmak için. Yani Dediğim gibi Bandırma'dan hiç beklemeyeceğim şeyler bunlar. Maç satmak, şike gibi şeyler. Nitekim de öyle olmuş zaten. 4-2 çıkmışlar. Paşalar gibi kazanmışlar. Her zaman gibi Bandırma kendine yakışanı yapmış. Bandırmaspor taraftarı ve başkanıyla beraber takım kendine yakışanı yapmış. Rakibin aslında Eyüp olacağı da belliydi o zaman da. Hatırlayanlar iyi bilir. Ama ilk maç hafta içi ve ikinci maç hafta sonu. Bu yüzden ilk maçı içeride mi dışarıda mı oynama konusu Bandırmaspor için önemliydi. Çünkü hafta içi tribünler tam dolmayacaktı. Ve bu durumda 4-2'lik kazandığınız Bursa maçından sonra hafta sonuna denk geldi Eyüp maçı. Ve aslında Eyüp maçını Bandırmaspor taraftarıyla kazandı. Yani o günü anlatmalarını istediğim arkadaşlarım, bugün çok insanı aradım Bandırma'dan. Hepsi de <laughs> rahatsızlık verdim, haklarını helal etsinler. O günü şöyle anlatıyorlar. Bir akşam öncesi otelin etrafında polisler çevrili ve diyor hiç uyutmadık. Yani o otele yüksek sesler duyurmak için Bandırmaspor taraftarının sabaha kadar hiç uyumadığını ve o gün tribündeki havayı hayatları boyunca hiç görmediklerini, yani şimdi Bandırmaspor taraftarı da delidir arkadaşlar. Yani deplasmana giderler, kovalarlar. Değişik takımların taraftarlarını, tribün kültürlerini bilen insanlar ve hani o maçki, o günkü havayı hiçbir maçta görmediğini söyledi Bandırmaspor taraftarları, konuştuklarım en azından. Sonra finale kaldı. Finalde de İstanbulspor'a maalesef bana göre masa başında bitmiş bir maçta. Bandırmaspor'la alakalı burada bir durum var mı yok mu bilmiyorum. Ama Bandırma'da doğup büyüdüm. Kondurur muyum? Kesinlikle kondurmam. Öyle bir şey düşünüyor muyum? Kesinlikle düşünmüyorum. Ama bana göre İstanbulspor maçı masa başında çoktan bitmiş bir mücadeleydi. Ve Bandırmaspor 1. Lig'in, Süper Lig'in kapısından dönmüş oldu. Üzücü bir şekilde bitti Bandırmaspor için. Ama dediğim gibi o oyun, o geçen seneki başından sonuna kadar, ilk maçtan son maça kadar devam eden o süreç, 36 maçlık bir serüven aslında tatmin edebilir şekilde taraftarın takımıyla gurur duymasıyla tamamlanmış oldu. Ve bu seneye gelmiş olduk. Kötü sonuçlar başladı ilk haftalarda ve yani şu ana gelene kadar 2 hafta önce geldi çünkü Mesut Bakkal, Mustafa Gürsel'le yollar ayrıldı. Yani şunu söylemem lazım. Daha iyi bir kadroyu hak ediyor mu bu sene Bandırmaspor? Kesinlikle hak ediyor. Çünkü geçen seneki performanstan sonra bu takımın bu seneki misyonu, yani şimdi Onur Göçmez demiş yani şimdi ikinci ligden birinci lige çıktık. Bizim önceki hedefimiz burada kalmak. Sonra birinci ligdeki ikinci sezonda, yani geçen sezon Bu sene biz şampiyon olmalıyız. Doğru mu? Kesinlikle doğru. Ama yani geçen sene finalde kaybetmiş bir Bandırmaspor'a bu sene daha sağlam bir kadro beklerdim ben. Taraftarın da ben de aynı şekilde düşündüğünü düşünüyorum. Çünkü Bandırmaspor gerçekten bunu hak ediyor. Çünkü birinci lige çıkma potansiyeli gayet yüksek bir takım. Lig hala bitmedi. Hala dediğim gibi daha yarısına bile gelmedik sayılır. O yüzden Bandırmaspor için hala hiçbir şey geç değil. Mutlaka playoff'a kalacaklarını düşünüyorum ben. Umarım en iyi yerlere gelecektir arkadaşlar. Bandırmaspor'la alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.